Herkese merhaba arkadaşlar. İdris şeytanı Yusuf'u maalesef kaçırdı. Nana adamları engelleyemedi. Ama Yaman'ın korumaları tüm suçu Nana'nın üzerine atacak. Nana Yaman ile konuşmaya çalışacak ama Yaman Nana'ya inanmayıp onu bir de odaya kilitleyecek. Nana Yusuf'u bulmak için konaktan kaçacak. Nana Yusuf kaçırılırken minibüsün üzerinde bir yazı görmüştü. Nana ipuçlarını birleştirecek, Yusuf'un tutulduğu depoyu da bulacak. Nana karşısında İdris'i görünce her şeyi yapanın İdris olduğunu da anlayacak. Yaman Nana'yı takip ediyordu. Yaman Nana'yı yolda kesinlikle kaybetmesin. Yaman Nana'yı da İdris'i de bulsun. Gerçek katilin İdris olduğu artık ortaya çıksın. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna bassın lütfen. Nana Yusuf'u kurtarmak için her şeyi yapıyor. Nana İdris'e silah çekti ve Yusuf'un nerede olduğunu öğrendi. Nana Yusuf'un odasına girince Yusuf'u bulamadı. Yusuf bir pencerede kuş görmüş ve bu kuşla konuşmuştu. Büyük ihtimalle Yusuf oradan kaçtı. Umarım yolda Yusuf'un başına daha kötü bir şey gelmez. Çünkü Yusuf küçük bir çocuk ve dışarıda küçük çocuklar için çok büyük tehlikeler var. Sizler de düşüncelerinizi benimle paylaşmayı ve bana destek olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Herkese iyi seyirler.